Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene patates fırına atıyorum. Daha doğrusu her gün atıyorum ama geçen gün önce baharatla, tuz ve yağla harmanlamıştım. Sağ olsun bir takipçimiz şey dedi, önce tuz ve yağla harmanlayın, sonra baharatları üstüne ekleyin dedi. En azından yanmamış olur. Ben de onun önerisini dikkate alarak bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve o şekilde size de göstermek istedim. Önce patateslerimi doğradım ve yağ ve tuzla harmanladım arkadaşlar. Ve şimdi fırına veriyorum. Ateşimiz de yanıyor. İnşallah piştikten sonra size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Dışarıdaki manzarayı da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Havalar karlı. Pencereden, camdan göstereyim. Çok kuru bir soğuk var. Dün her yer beyazdı. Ağaçlar, dağlar, yani bildiğiniz her yer resmen beyaz perdeye bürünmüştü. Ama dün internetim yoktu. Pardon. Elektrikler kesikti. 2 gün boyunca karanlıkta kaldık resmen. Haliyle şarjımız da yoktu. Ondan dolayı dünkü manzarayı çekemedim. Dün akşam çok şükür elektriğimiz arızası yapıldı ve çok şükür bırakıldı. Ve bu şekilde size de göstermek istedim arkadaşlar. Bu tatlı şeyi de göstereyim mi?
Aferin de gördü. Patates karama yok.
Evet, o da benim söylediklerimi söylemeye çalışıyor. <laughs> Ay. <laughs> Beni fark edince hemen yanıma geldi. Hadi sen de biraz anlat oğlum.
Şey,
Ne?
Şey yapayım.
Söyle hele. Patates yiyeceğiz. Başka?
Yemek yiyeceğiz.
Başka ne yiyeceğiz?
Yemek.
Yemek yiyeceğiz. Hele söyle. Patates yiyeceğiz. Başka?
Ah, baba, baba orada.
Baba orada mı? Nerede baba?
Orada.
Geldi mi? Hani?
Orada. Orada.
Geçti.
Evet.
Biz görmedik.
Görmedik.
Evet, olacağız.
Anladım. Babayı göremedik. Hele başka ne yiyeceğiz oğlum?
Bir daha çıkalım.
Mirocan.
Orada kalamaz.
Orada kalamaz.
Evet.
Hele başka ne yiyeceğiz kahvaltıda? Ne yiyeceğiz?
Evet.
<laughs> Yemek yiyeceğiz.
Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar, bugün yaptığım kahvaltılıkları size söylemek istedim, göstermek istedim arkadaşlar. Bu köy yoğurdu zaten herkesin de bildiği gibi. Biz köyde yaşayanlar kendi yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz. Kendi sütümüzü üretiyoruz çok şükür. Bu ayva reçeli. Bu ayva reçeli de ben bu sonbaharda yaptım. Sağ olsun bir aile dostumuz bize ayva getirmişti ve ben ondan yaptım arkadaşlar. Videosu da var. Pek izlenme almadı ama canınız sağ olsun. Bu da çökülek. Yazdan yaptığım çökülektir arkadaşlar. Biz Kürtçe torak diyoruz. Yani bizim dilimizle toraktır ismi. Bu poğaça dünden yaptığım poğaça. Biraz soğumuş. Eşim için yaptım. Bu tereyağı, bu da yazdan kalmadır arkadaşlar. Yazın yapmıştım. Derin dondurucuya atmıştım. Çok şükür. Genelde torakın üstüne ekliyoruz. Çökülekin üstüne bırakıyoruz. O şekilde tüketiyoruz. Ama ben bugün bu şekilde bırakmak istedim. Peynir kendim yapmadım. Peynir bizim bir akrabamız yaptı. Bizim geçen sene sütümüz az olduğu için kendime yapamadım maalesef. O yüzden onu aldım. O da bir aile dostumuz yapmış arkadaşlar. Bu da şeydir. Böğürtlen reçeli. O da sağ olsun bir akrabamız bana hediye etti. Allah razı olsun o kendisinden. Bu da incir reçelimdir. Bunun da videosunu çektim ama paylaşmadım. Yazın yapmıştım ben. Bugün yeni açtım arkadaşlar. Zeytinlerimiz hazır. Gönül isterdi ki kendi zeytinimi de kendim yaptım demek isterdim ama öyle bir imkanım olmadı arkadaşlar. Bizim yörede de pek zeytin ağacı yok. Pek değil, hiç yok aslında. Daha yeni yeni ekiyorlar. Ama hani böyle gideyim, alayım, şey yapayım, öyle bir şey yok. Yani öyle bir imkan bizde yok. Ama şehirde, Diyarbakır'da ben oturduğum zaman hemen hemen çoğu kişi yapıyordu. Kendi zeytini kendisi yapıyordu. Ama ben hiç denemedim açıkçası. Onları da benim kaynımın eşi Eltim yapıyor. Bu sene ondan istedim ama o da Alanya'da oturduğu için bir türlü göndermek nasip olmadı. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Yeşil zeytin yaptırmıştım onun yanında. İnşallah Rabbim kısmet eder arkadaşlar.
Burada da ve bu da pul biberi. Bunu da ben yazın yapmıştım. O da ilk defa yaptım. Birazcık yağ az olmuş. Onun dışında gayet güzel. Birazcık dışarıyı da göstereyim diyeceğim ama cam çok terlemiş. Dışarısı doğru düzgün göstermiyor arkadaşlar. Şimdi pul biberimi götürüp patateslerimi harmanlayacağım. Evet arkadaşlar, takipçimin de söylediği gibi ben bugün onun önerisini dikkate alarak bu şekilde yapmak istedim. Böyle. Sonra tekrar fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, birazcık da burada pişmesini bekleyeceğim.
Dur keçi. Senin benim ailem. Onu rahat bırak, tamam mı?
Evet arkadaşlar, patateslerim oldu.
Gelmedim, orada bir hayvan yok.
Pişmesi yeterli. Hayırlısıyla artık sofraya bırakabilirim.
Böyle uçar gibi gökkuşağı gibi. Olurdu, kırmızı olurdu, mavi olurdu, merdiven olurdu, olurdu, yol olurdu.
Sofraya bırakayım arkadaşlar. Önceden hazırlamıştım yerini.
Belki renkli olduğu için gökkuşağına giderdi.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlarıyla.
Abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın.
Siyah kuş.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Evet. Sedona'nın civciv kuşu var. Yani bebek kuşları.
Bebek kuşları.
Onlar da güneş renginde. Yuvası da rengarenk.
Renkli kuşun yuvası tabii ki rengarenk olacak, değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş. Çok güzel cevaplar verdin. Çok teşekkür ederiz.